Hilmi Bey, bu vefasızlık eleştirisi var.
Kesinlikle buradan başlayarak buradan başlayarak ben e, söze gireyim. Gençliğimde e, Zülfü Livaneli'yi arkadaşlarımla birlikte e, bir Mayıs sanırım Barış Günü olarak anılıyordu. O dönemlerde de e, Karayalçın belediye başkanıydı. Konserler veriliyordu Hipodrom'da. Gidip dinliyorduk. E, bu şarkıyı da söylüyordu. Ey Özgürlük diye. E, buradan görüyoruz ki e, Zülfü Livaneli e, emperyalizmin en büyük e, şeyidir. E, Diyarbakır annelerine e, destek vermemesinden yola çıkarak söyleyebiliriz. E, sözcülerinden birisidir. Baykal'a baktığımız zamanda da Baykal'ın yakınındaki isimler, evet Mehmet Sevilgen yakın, yakındaydı. E, Eşref Erdem vardı, Yılmaz Ateş vardı, e, Önder Sav vardı. Bunların hepsinin temsil ettiği bir şey vardı. Damar vardı. E, Cumhuriyet Halk Partisi bu damarlar üzerinden e, yakalardı e, temsil ettiği e, de
Ama ama Hilmi Bey şimdi o damarlar, o damara yönelik de benim eleştirilerim vardı yani açıkçası. O damar da şöyle bir damardı.
olabilir, bu ayrı bir tartışma ama şu an tek tek tip tek tip bir C H P var.
Abi, sizin de vardır mutlaka. Şimdi bak, Zülfü Livaneli sadece tek bir şey, tek bir dakika, tek bir şeyi eleştirmiyor.
Yani bunu tartışalım.
Orada diyor ki ya bu damar sadece yaşam biçimi üzerine odaklanmış, bunun üzerine gidiyor. Başka da bir şey yapmıyor. Laiklik vurgusu, yaşam biçimi vurgusu, işte önder savlar filan.
Tamam.
Bu, bu, bununla buna bizim biz, benim itirazım vardı yani Zülfü Livaneli de var.
Bunları eleş, bunları eleştirebiliriz. Ben bunlar bunları savunmuyorum. Ben bunları savunmuyorum.
A Ahmet Bey ama
Yani biz C H P değişsin.
Ben müsaade ederseniz bir konuşayım ondan sonra.
şimdi çok özür dilerim. Çok, yo yo tamam.
C H P değişsin.
Tamam tamam yok.
C...
Hilmi Bey'in sözünü kesmek anlamında demiyorum. Ama bu laiklik, yani Deniz Baykal döneminde şimdi işte Zülfü Bey'in eleştirdiği o laiklik, laiklik e, politikasının diyeyim ya da söyleminin diyeyim en büyük işte şeyini de rantını da yani Zülfü Bey e, hani tabiri caizse yedi hani tırnak içinde.
Nasıl ya?
Çünkü o coşkuyla ya o coşkuyla işte yüz binlerce kişinin katıldığı konserler verdi. Hani partinin organizasyonlarında, partinin belediyelerinde yani hani o atmosferi bir sanatçı olarak değerlendirdi demek istiyorum.
Doğru, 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 doğru.
Onurcuğum,
Ee, sonuçta e, Zülfü Livaneli'nin Cumhurba şey pardon e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bunu söylediği için e, gibi yorumlar da yapılıyor ancak e, bunu zaman gösterecek. E, ama İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu S H P tarafından.
Asla değil.
Orada kendisini aday yapanları eleştirdi. Eleştiremez mi? Eleştirebilir. Ee, diğer taraftan Baykal'ı eleştiriyor. Ee, onu da eleştirebilir. Ama birazcık da onurlu olmak gerekiyor. Yani herkes kötü de E, sadece Sayın Livaneli mi iyi? Yani e, ya da en solcu o mu? Solculuk tartışması yapılabilir. Bu ülkede gerçek anlamda solcu yüzde onu geçer mi? Onu da ayrıca tartışırız. Belki yüzde on ya da on beştir. E, solculuk değerleri anlamında bakıldığı zaman işte e, Marksist solcular falan da, da bakıyorsunuz.
Evet.
Batı emperyalizmiyle bir yerde birleşiyorlar. Ama temel olarak bakıldığı zaman ben bu eleştirileri yapan e, Sayın Livaneli'nin birazcık daha e, onurlu bir yerden bakarak, durarak eleştiri yapmasını e, beklerdim.
O, yani o onurlu demeyelim de insaflı diyelim.
Kendisine yakışan o olurdu. Benim, benim e, hayır daha e, daha onurlu diyorum. Yani şey değil, <laughs> onurun derecesi olabilir. E, o açıdan söylüyorum. Benim geçmişte, gençliğimde tanıdığım, kafamda bir yerde konumlandırdığım Livaneli için e, bunları söylüyorum. E, yakıştıramadım. Şey, ben Baykal'ın hakkını savunmak ya da e, şeyden İnönü'nün ya da diğer e, kendisini sol olarak, e, sol lider olarak tanımlayanlar için e, avukatlık anlamında söylemiyorum.
Peki.
E, hiç alakam da yok ama e, Livaneli ismine yakışmadı. Daha e,
Bir katkıda bulunmak istiyorum ben.
Tabii ben benim söylemek istediğim, çok teşekkürler.
düzeyli bir eleştiri yapabilirdi.
Benim söylemek istediğim şey şu. Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne bekliyorduk? Yani ne diyorduk? Ne diye eleştiriyorduk Baykal döneminde? Ben yani kişisel olarak şahsen yani bir vatandaş olarak şöyle eleştiriyordum. Yani bu parti tamamen yaşam biçimine odaklanmış. Bunun dışında meselelerle ilgilenmeyen, yani türbanı kafaya takmış, başka hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Türban da türban, türban da türban. Ne oldu işte? O sorun çözüldü. Şu anda C H P'nin böyle bir derdi yok. Güzel, yani harika bir şey yapmış.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, o, Ahmet Bey, Ahmet
Bu bir, bu bir dönüşümdür. Bu güzel bir dönüşümdür. Bence. Kötü bir dönüşüm mü bu ya?
ya o kadar
Bu Zülfü Livaneli de biraz bundan bahsetmiş yani.
A,
Bunda da bir, yani söylediklerinin içinde Zülfü Livaneli'nin katılmadığı hususlar var ama burada adam doğruyu söylüyor şimdi. Eğri oturup doğru konuşalım. Her söylediği yanlış demeyelim.
Ama ilk çarşaflara rozeti takan da Deniz Baykal. O zaman
Ahmet Bey, Ahmet
O
eleştirmeyecek Baykal.
Bey, Ahmet Bey.
da doğru. Bu da doğru. Evet.
Yani o, o kadar ama o kadar yüze, o kadar yüzeysel değil.
Şaban Bey.
Şimdi hani işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Baykal dönemi politikaları, işte Ecevit, Ecevit'in D S P Genel Başkanlığındaki hani o duruşu filan, hani türban da türban değildi sadece. Yani türban siyasal İslam'a karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, direnişinin bir simgesi haline getirilmişti. Kim tarafından? İşte bu e, hani dini istismar eden partiler tarafından.
E, istismar halinde, istismar olmaktan kurtar, kurtulduğu için zaten türban e, serbestleşti ve bugün bir sorun olmaktan gür, şey kurtuldu. Ama ama bakın, bakın Türkiye'de siyasal İslam tehdidi hala sürüyor. Ya bunu görmezden gelmeyelim. Yani türban, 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 türban değil.
Din nasıl istismar ediliyor acaba? Bunu tartışalım mı?
Ya nasıl istismar ediliyor?
Nasıl istismar ediliyor?
Kardeşim FETÖ, FETÖ'yü ne çabuk unuttunuz?
Ya FETÖ ayrı bir yer. Yani dini o zaman siyasal partiyle FETÖ herhangi bir şekilde çıkıp siyasi parti olarak karşımıza siyaset mi yaptı?
Nasıl ayrı bir yerde? Nasıl ayrı bir yerde? FETÖ, ya olur mu öyle şey? Hayır, hayır kardeşim hiç. Bakın öyle bakarsanız, öyle bakarsanız işte yanılırsınız.
Yani din istismarı olarak e, di, di, bakın bu ülkede insanlar dinli yaşamıyordu, İslam yaşamıyordu ya.
Öyle bakar, Hilmi Bey öyle bakarsın. Bir dakika, ya bir dakika ben anla, bakın ya bir dakika anlatayım.
Bu, bu, böyle bir şeyden bunu savunan Erbakan vardı.
Bir, ya bir dakika anlatayım. Bakın.
Efendim buna benzer birçok şey vardı, lider vardı yani.
Ya Hilmi Bey, Hilmi Bey bakın bir dakika ya bir, bir dakika anlatayım, bir dakika anlatayım siz cevap verin. Anlatayım siz cevap verin. FETÖ'ye karşı, Fethullahçılara karşı yani Yüksek Askeri Şura yoluyla silahlı kuvvetlerden ihraçlar yapılırken Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şerh koyduğunu Sayın Başbakan'ın, Sayın Erdoğan'ın iki bin dörtten itibaren hatırlayın. iki bin dört M G K'sında ne diye şerh koyuyordu AK Parti hükümeti ve Sayın Cumhurbaşkanı? İşte dindarları silahlı kuvvetlerden attırmayalım. Dindarlar silahlı kuvvetlerde kalsın. Bunlarla biz aynı kıbleye bakıyoruz.
Şimdi FETÖ'cüler o dönemlerde neredeyse hiç atılmadı.
Bir dakika, bir dakika. Ya ya bir dakika ya Hilmi Bey.
FETÖ'cüler, FETÖ'cüler yetmişlerden beri T S K'ya ve birçok kamu kurumuna yerleştirildi.
Ya neyse kardeşim tamam, ben AK Parti'yi suçlamak için söylemiyorum. Ben AK Parti'yi suçlamak için söylemiyorum ama Türkiye'de siyasal İslam tehdidinin, tehlikesinin hala sürdüğünü ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Deniz Baykal döneminde ve Bülent Ecevit döneminde buna karşı güçlü bir direniş gösterdiğini söylüyorum.
FETÖ siyasal İslamcı değildir.
Bugün, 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 bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de pek çok kişi tarikatların, cemaatlerin hala hala devlet içinde FETÖ'den boşalan kadrolara doluşmasından rahatsızlıklarını ifade ediyorlar. Yani bunlar bunlar söylenmeyecek mi? Nedir bu? Nedir bu? Boşuna mı konuşuluyor bunlar? Cumhuriyet Halk Partisi bunları boşuna mı savundu? Anayasanın temel ilkeleri, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. Yani Cumhuriyet Halk Partisi gerek Refah Partisi'nin birinci parti olmasından sonra gerekse iki bin ikiden itibaren AK Parti'nin tek başına güçlü bir şekilde iktidara gelmesinden sonra kendisini Cumhuriyet'in temel değerlerini korumakla görevli bir pozisyonda buldu, bulmak da zorundaydı zaten. Çünkü hakikaten yaşadığımız süreçler arkadaşlar, laikliğin, laikliğin ve Cumhuriyet'in laikliğin ve Cumhuriyet'in kazanımlarının korunması, savunulması gerekiyordu.
Laikliği, Şaban Bey bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir, bir, bir dakika. Cümlemi tamamlama bir demedim ki bir şey. Bir şey de, de bir şey desem ve konuş, konuşsak.
Şurada bir düzeltme yapabilir miyiz?
Bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Bir...
Ya şu ya bak Cumhuriyet Halk Partisi bir dönem Baykal döneminde Yani Baykal'ı da suçlamak için söylemiyorum.
Buyurun.
Bir dönem kılık kıyafet zabitliği yaptı abi. Yaptı. Ya bu yanlıştı. Bu yanlıştan döndü.
Evet yaptı.
Bravo Cumhuriyet Halk Partisi. Bu kadar basit, basit bir şey söylüyorum. Bunun ötesinde bir şey söylemiyorum.
Ahmet Bey tamam, sırf kılık kıyafet ama mesele sırf kılık kıyafet değil diyorum.
Yani,
Cumhuriyet Halk Partisi'nin o duruşu kılık kıyafetle belki simgeleşti maalesef, çünkü istismar ediliyordu o da.
yani ki nereden biliyorsun kim istismar ediyordu?
Kılık kıyafetle simgeleşti ama onun altında çok daha derin, çok daha derin Cumhuriyet Cumhuriyet'in Cumhuriyet'in temel niteliklerini, anayasal sistemi koruma e, şeyi vardı.
Yani başını örtmüş. Ya, ama işte bak ba, ba, başörtüsü düşmanlığını, başörtüsü düş ya bir dakika, başörtüsü yasağını, yasakçılığı e, temellendiren görüştür bu.
Gayesi ve amacı vardı. Ya sadece başörtüsü değil ki mesele.
Ya siyasi istismar. Sana ne abi? İster istismar eder, ister etmez. Örtüyor. Örtmeyi tercih etmiş.
Nasıl sana ne Ahmet Bey, öyle bir şey olabilir mi?
Ha, örtmeyi tercih etmiş adama karışamazsın.
Ya Ahmet Bey öyle bir şey olabilir mi? Bakın bugün, bakın Ahmet Bey.
Ya Atatürk, Atatürk istismar edenleri de tartışalım.
Ahmet Bey bakın bugün bugün Anadolu'muzda bugün bugün Anadolu'muzda bugün
Atatürk isti, yıllarca istismar edenler var. Hala da Atatürk
Buyurun, çok
Anadolu'muzda
istismar ediliyor.
yüzey, şey, yüzeyde dolanıyoruz.
bugün Anadolu'muzda tarikat ve cemaatlerin tarikat ve cemaatlerin kaçak Kur'an kurslarında daha beş altı yaşında körpe çocuklarımız tarikat ve ta, hayır Ahmet Bey,
Ya kaçak bak. Bak hocam bir şey söyleyeceğim. Bak, ben laiklik.
Nasıl bir şey?
bakın ben bunu bilerek söylüyorum.
Nasıl bir şey?
Ya bir dakika arkadaşlar.
Ben bunu bilerek söylüyorum. Ben bunu bilerek söylüyorum.
Laiklik, laiklik hepimizin üzerinde titremesi gereken bir ilkedir.
Ya
Eyvallah. Aynen.
Laiklikle ilgili bir problem yok.
Tamam ama bu söylemekle olmuyor.
Bir daha ya bir cümlemi bitireyim.
Ya bir dur Şaban bir dur.
Duyarlı olmak gerek.
Ne demek istediğimi anlatayım, onun üzerinden konuşalım. Laiklik hepimizin üzerinde titremesi gereken en önemli ilkedir. Ama laiklik yasakçılık değildir. İnsanların kılık kıyafetine karışmak değildir.
Elbette, elbette değil.
Özgürlükçülüktür.
Elbette değil.
Laiklik en çok inananlar için gerekli bir şeydir. Ya bu ilkeleri doğru dürüst savunamadı Cumhuriyet Halk Partisi. Etmeyin, gözünü seveyim. Yani savunsaydı böyle olmazdı. Laiklik ilkesini de savunursun. İnsanların kılık kıyafet özgürlüğünü de savunursun. Bak ben hiçbir zaman türban, başörtüsü özgürlüğünü savunmadım. Ben her zaman kılık kıyafet özgürlüğünü savundum. Kılık kıyafet özgürlüğünün içinde her türlü kılık kıyafet girer. Ben hep öyle savundum hayatım boyunca. Hiçbir zaman sadece başörtüsü özgürlüğünü savunmadım. Kılık kıyafet zabitliği yapan herkesin de karşısında dikildim. İster başörtüsü karşıtı olsun, ister şort giydi bilmem ne yaptı falan diye bir, bir takım magandalık yapanlar olsun.
düzeltme yapabilirim.
Benim gözümde hiçbir farkı yoktur bunların. Hepsi aynıdır.
Şurada kat,
Ben burada bir
Kılık, kıyafet.
şurada şurada katılıyorum.
Geçen gün bir hanımefendi, şortlu bir hanımefendi kendisinin kıyafetine müdahale eden adama dedi ki, sana ne lan dedi. Budur abi. Benim durduğum yer burasıdır. Bize ne ya? Cumhuriyet Halk Partisi doğru bir yere gelmiştir. Buyurun Can Bey.
şimdi buradan bıraktığınız yerden alayım. Zaten özgürlük, özgürlük.
Ahmet Bey, şimdi çok özür dilerim. Çok, çok özür dilerim.
Şaban Bey bir, bir gireyim artık ben konuya.
Ahmet Bey söyledi, söyle, hemen hemen bitiriyorum bir cümleyle Can Bey, bir saniye hemen bitiriyorum.
Ben, bitmiyor ama hemen.
Yani söylediğiniz bu kılık kıyafet zabitliğine katılıyorum ama onun çok da yani Cumhuriyet Halk Partisi o dönemde hatalar yapmıştır belki hani türban e, siyaseti üzerinden ama E, tüm hani Cumhuriyet'in temel niteliklerini koruma konusunda verdiği gayreti de asıl amaç oydu. Onu da göz ardı etmemek lazım. Ve halen de Türkiye'nin o savunmaya ihtiyacı var.
Muhakkak.
Bir düzeltme yapmak istiyorum.
Ona, ona bir itirazım yok. Bu son söylediğinizle tamamdır. Yani burada anlaşırız. Yani o değerleri ve o ilkeleri daha özgürlükçü bir perspektiften savunabilirdi.
Ee,
Ama tabii ki o değerlerin de savunulmaya ihtiyacı var. Katılırım. Ee, Hilmi Bey, Can Bey söz istiyor ama siz buyurun.
bir cüm bir cüm bir cümle sadece şunu söyleyeceğim.
Buyurun.
FETÖ hiçbir zaman siyasal İslamcı olmamıştır. E, dolayısıyla siyasal İslam'la yan yana gelecek bir şey de değildir FETÖ.
Ya FETÖ Amerikancı bir istihbarat örgütüdür diyelim.
E, uzun zamandır da zaten
Ve anlaşalım. Güzel mi?
kesinlikle, evet, kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Tamam değil mi?
Altına da imza atarız.
Ee, reklamdan sonra mı Can Bey'le devam edelim Onur?
Siyas, siyasal İslamcı siya, is, İslamcı gör, İslamcı görünümlü terör örgütüdür FETÖ. İslamcı görünümlü terör örgütüdür.
Doğru, doğru, bu da doğru ama siyasal İslamcı değildir.
İslamcı görünümlü terör örgütüdür.
Tabii.
Can Bey, reklamdan sonra konuşur musunuz?
Yani başka İslamcı görünen
Yani ne zaman derseniz o zaman konuşurum. Eğer reklama gitmek
Şimdi bir ara vereceğim. Hani araya
var mutlaka
gerekiyorsa tabii tabii tabii
girip
cemaatler de
tabii.
sözünüzü
önümüzdeki
Tabii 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 memnuniyetle.
kesmemek için. Bu konular üzerine konuşacaksınız.
dönemde bu tür tehdit olabilirler. Mesele o. Onu...
Tabii bu konular üzerine konuşmak istiyorum. Evet.
Şaban Bey bir şey mi söylüyor? Bir dakika, pardon.
Yo yo biz burada Hilmi Bey'le bir uzlaşmaya vardık.
Peki o zaman biz çıkalım.
Bence de.
<laughs> Bir reklama çıkalım.
Siz bir çay için baş.